Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, yine yepyeni bir ETS videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ETS'de Kirkenes madendeyiz ve yanımızda Ford Cargo var. İnanılmaz derecede müthiş olan mod. Yapımcıları Ömer Fırat Çatal, Umut Kiraz, Selo Kaptan. Emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Efsane bir mod olmuş. Ben size söylemiştim bu mod hem 40 ayak hem de çekici falan da oluyor diye. Görmüş olduğunuz gibi bugün de çekici moduyla kullanacağım. Bu şekilde güzel bir şey var ama ışıkları açınca var ya, her şey ışıkları açınca başlıyor arkadaşlar. Efsane ya cidden. Ben hani demiştim geçen gün yukarıda da şey var diye. V12'de de bu arada 40 ayak modunu denemiştim. Onu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüyorsunuz bu şekilde. Kirkenes madenden yukarıya doğru arkadaşlar bugün ne taşıyormuşuz? Çakıl taşıyoruz. 16 ton. Yalnız sesi var ya, sesi efsane. Şunu ben kapatayım abi. Şunu ben kapatayım abi. Şöyle dışarıdan sürmeye başlayalım o zaman. Hasan abi de yine orada oturuyor. Güneşini yakalamak istiyorum. Bakalım Ford Cargo Kirkenes madende nasıl bir performans sergileyecek bizlere arkadaşlar. Bence rahat çıkar buralardan ama dediğim gibi bunun büyük ihtimalle zaten şey kurum ya. Kartlara kurum diye düşünüyorum. Kartlardan 40 ayak modunu denediğim videoyu da gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu da zaten V12'de bile paylaşmıştım. Çok kişi izledi zaten de. Şu üstte yazı yazma olayına zaten bittim ben aracın. Oğlum bana mısın demiyor be.
İç dizaynı da bu şekilde ayarladım arkadaşlar. Şeyleri falan değiştirebiliyorsunuz. Perde rengini, işte şu örtünün rengini, mengini falan değiştirebiliyorsunuz. O yönü iyi yani. Yani içeriye de güzel bir ambiyans oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Sesi çok iyi ama ya. Sesi cidden çok hoş bir sesi var. 40 ayaklara büyük ihtimalle buradan çıkarım diye düşünüyorum da. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz aracın. Onu da söyleyeyim. Ulan şuna bak ya, hiç bana mısın demiyor ha. Açıklama kısmında da linkini bulabilirsiniz aracın. Hani eğer sizler de indirmek istiyorsanız, oynamak istiyorsanız o linkten indirip rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ulan ne gidiyor maşallah be. Harbiden burada çok rahat çıktı ha. Normalde araçlar biliyorsunuz burada biraz zorlanıyordu. Bir de arkada yük var. 16 ton var arkada. Harbiden Kirkenes'in efsanesi olabilir. Bu tür modları seviyorum ya. Hani hem böyle 40 ayak olan hem çekici olan.
Şu 403 modu da bir çıksa, hani biri çıkarsa artık ne güzel olacak. Son son bu gidişle zaten mod yapmayı öğreneceğim. Kendim yapacağım bu 403'ü. Cidden zamanım olsa onunla uğraşacağım. Hani belki kolay bir şey değildir ama yapılamayacak bir şey de değildir diye düşünüyorum. Ben öyle şeyleri rahat anlarım ya. Ben hani elimden geliyor öyle şeyler. Modmuş, skinmiş. Ama hiç uğraşmadım bugüne kadar, yalan yok. Bakalım ya, hele şu sınav falan bir geçsin de ondan sonra bir bakmışsın ben de mod işine girmişim yani. Hiç belli olmaz benim. Zaten yardımcım da var. Muhammed var yardımcım. <laughs> Muhammed sana yine iş çıktı kanka ya. <laughs> Ve bir dedim adama, dedim ki Discord'da bir sunucu açacağım dedim. Hani herkes gelsin diye. Adam gitti Discord uzmanı oldu. Sunucuya bir giriyorum abi. Selamünaleyküm yazıyorsun sunucuda, aleyküm selam diyen botlar falan çıkıyor. <laughs> Abi sunucuda bildiğin oyun oynatıyor adam ya. Bom falan oynatıyor. Bom falan sistemi kurmuş. Sunucuda oyun oynuyor. Bir baktım hani sunucuda olanlar oyun oynuyor. Ulan dedim ne oluyor Muhammed, ne yapıyorsun sen? <laughs> Adam kendini geliştirdi valla. Ben Discord işinden falan fazla anlamam, hani öyle sunucu kurarım falan filan ama öyle çok detaylı işte yok sen girdiğinde bir bot sana selamünaleyküm diyecek, hoş geldin diyecek. O kadar anlamam tabii ki. Benim oradaki yetkilim Muhammed zaten, hani çok özel bir şey oldu mu şu sıralar en azından çok önemli bir şey oldu mu giriyorum. Ya da bazen boş olduğumda girmeye çalışıyorum. Discord uygulamasına fazla girmiyorum zaten de. Gelecekte de umarım sürekli aktif olurum diye düşünüyorum. Gelecekte güzel planlarım var. Bayağı sağlam planlarım var. Şu anda sadece şu 4 ayı geçirmeye çalışıyorum. Hani Şu 4 ayı geçti dedim gibi hani 4 ayı geçsin abi. Ondan sonra hani değişik sistemler uygulamaya çalışacağım kanallar üzerinde. 2 tane kanalım var biliyorsunuz. Değişik sistemler uygulamaya çalışacağım. Canlı yayınlar falan filan. Kirkenes maden videoları multiplayer'da. Akşam girer miyim bilmiyorum. Akşam çok kalabalık olur mu? Benim bilgisayar kasıyor ya. Bazen öyle sorunları var. Bazen çok kalabalık oldu mu kasıyor. Ondan dolayı belki hep sabahları girerim. Yine olayı yaşıyorsunuz da işte hani akşamki kadar eğlenceli olmuyor. O da bir kanal büyüsün, iyi yerlere gelsin. İleride inşallah akşamları da geceleri de gireriz abi. Hiçbir şey fark etmez ama şu anda hani kanal fazla büyük değil. İşte direksiyon seti meti falan o işlere girerim. Direksiyon seti yapacaktım biliyorsunuz. Onu yapmayı düşünüyorum. Şu anda malzeme yok. Hani ben malzemeleri aldım aslında tam, fakat direksiyonda titreme yapıyormuş. Yani işte aldım, kurdum Arduino'yu falan. Baktım direksiyonda şöyle zangır zangır titriyor. Sonra potansiyometreyle olmadığını anladım. Belki de ikinci el bir tane direksiyon seti alırım direkt. Bir tane de kamera aldım mı abi, arkaya kurarım. Tamamdır yani, keyfimize diyecek yok. Ama sadece şundan emin değilim. Hani tutacak mı? Para vereceksin abi, getireceksin, kuracaksın, bir bakacaksın ki 400-500 görüntüleme. Hani biraz kanala ileri götürmemiz gerekiyor bunun için. Onu bekliyorum yani. Yoksa bir tane ikinci el bulabilirim aslında. Tabii ikinci ele de ne kadar güvenilir bilmiyorum. Hani adamlar bozuyor, satıyor sonra. Sorduğunda hiçbir şey yok. Alıyorsun, bir tur döndürüyorsun, elinde kalıyor. Sonra adama söylüyorsun. Adam diyor ki bende sorun yoktu, sen kırdın. Sana kalıyor yani. İkinci ele de o yüzden fazla güvenmiyorum. Ama yapacak fazla da bir şey yok. Hani sıfırı alabilecek kadar maddi durumum maalesef ki yok. O yüzden gençler, ya bakalım ya, kanal bir kendini toparlasın, biraz ileri gitsin, bir şu sınavlarım mınavlarım geçsin. Bir ben de artık bir Rahat edeyim. De şöyle de bir şey var. Mesela şimdi diyorum ben sınavları geçtikten sonra çok rahat olacağım da belki şöyle bir şey olabilir. Bak üniversite sınavında tamam biraz zorlandım. Bayağı bir zamanın kaybı falan oldu bende. Hani hiç giremedim kanala falan filan ama belki de üniversiteye gittikten sonra bundan da daha kötü olacak. Yani dersler, ödevler, ödevler falan filan derken belki de bundan da daha kötü olacak. Hani onu da bilemiyorum. Onu da net konuşmayayım ama hani şu en azından yaz boyunca rahat bir kanala yönelme olayım olacak. Onu söyleyeyim. O daha uzakmış lan. İyi, ben şu ilerideki yere gideyim bitireyim o zaman. Dediğim gibi en azından yaz boyunca kanala yöneleceğim abi. Kanalı ileri, ileri götürmeye çalışacağım. Ne kadar başarılı olurum bilmiyorum. Sizlerin desteği önemli tabii burada. Like atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bakalım ya. Neyse bugün de muhabbet ede ede Kirkenes madeninden çıkmış olduk. <laughs> Şöyle de burada da bitirelim. Evet gençler, bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.